Zeynep Selimoğlu kimdir? 2007 yılında dünyaya gelen Zeynep Selimoğlu İstanbul doğumludur. Doğa Oxford'da ortaokul eğitimini sürdüren çocuk oyuncu Zeynep Selimoğlu, eğitimiyle birlikte Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi de aldı. İngilizce ve Almanca olmak üzere iki yabancı dil bilen Zeynep Selimoğlu, 2016 senesinde Buğra Gülsoy, Serhat Teoman yönetmenliğini yaptığı Mahalle isimli sinema filmiyle ilk oyunculuk deneyimini gerçekleştirmiştir. 2017 yılında ise Bizim Hikaye dizisi oyuncu kadrosuna dahil olmuştur. Zeynep Selimoğlu, Bizim Hikaye dizisinde Kiraz karakterini canlandırmaktadır. Zeynep Selimoğlu aynı zamanda kendisi gibi çocuk oyuncu olan Ataberk Mutlu ile birlikte YouTube ve NetD platformunda Junior Park isimli çocuk kanalında program yapmaktadır.